Herkese merhaba. Bu videoda babamla birlikte sezonun en iyi oyuncularına bakacağız. Takım takım her takımdan en iyi oyuncu kimdi seçeceğiz. Videoya geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız lütfen videoya like atmayı unutmayın.
Like atın, like. Bol bol like atın. Hadi bakalım, göreyim sizi. Bak videoya bol bol like bekliyoruz. Hadi bakalım.
Bu sezonki puan tablosundan en alttan en üste doğru ilerleyeceğiz takım takım. Ligin son sırasında depremden ötürü ligden çekilen Hatayspor ve Gaziantep var. Bu iki takım da ligden çekildiği için aslında oyuncu seçmeyi düşünmüyorduk ama bir tane oyuncuda karar kıldık. Yılın oyuncusu bu iki takımın da ortak olarak söylüyorum, Christian Atsu.
Atsu, evet.
Ruhu şad olsun.
Mekan cennet olsun diyelim.
17. sıradan devam ediyoruz. Sırada Ümraniyespor var. Onlar da düştüler.
Ben Geraldo'yu çok beğendim. Ben Geraldo diyorum.
Bence Ümraniye'de yılın oyuncusu Umut Nayır. Ben Umut Nayır diyorum.
Hayır diyorsun.
Umut Nayır'ı seçiyorum. 16. sırada yine küme düşen Giresunspor var.
O Giresun, o Giresun.
O Giresun. Valla üzüldüm ya, Giresun'a üzüldüm.
Ben de üzüldüm ya.
Ligde kalsın isterdim. Yani onun yerine başka takımlar var bence gitmesi gereken ama biliyorsunuz hani İstanbul takımlarından bahsediyorum. Semt takımları. Seyircisi olmayan. Onlar gitseydi aslında bence daha iyi olurdu gibi ama olsun, yapacak bir şey yok. Burada başarı önemli faktör.
Tabii.
Tabii ki onlar daha başarılı oluyor ve Giresun daha başarılı olamadı onlardan. O yüzden küme düştü.
Aynen.
Kimi seçiyorsun ama Giresun'dan?
Ben Bora Sainz'i seçiyorum.
Valla ben de Bora Sainz diyorum. Çünkü bu ligin seviyesinde bir oyuncu.
Aynen, aynen.
Onu gösterdi. Bir alt lige düşmesini istemem. Süper Lig'e transfer yapacaktır yani.
Evet. Büyük ihtimalle de kalacak yani Süper Lig'de bence.
Sırada Alanyaspor var. Alanyaspor düşmekten son anda kurtuldu.
Paçayı kurtardı.
Ha gibi.
Ay.
Ama böyle devam ederse düşebilir. Dikkatli olması lazım. Alanya renkli takım. Ligde de kalsın isterim açıkçası ama bu gidiş iyi bir gidiş değil. Alanya'dan kim seçiyorsun baba?
Alanya'dan Efecan Karaca'yı seçiyorum.
Klasik.
Aynen, iyi oyuncu.
Efecan.
İyi oyuncu.
Sanırım geçen günde de Efecan'dı.
Evet, Efecan iyi oyuncu.
Çünkü stabil iyi bir performans var.
Aynen.
Stabil gidiyor.
Aynen öyle.
Ben de onu diyecektim aslında ama daha farklı ve daha çok katkı veren birini söylemek istiyorum. Ahmet Aslan iyi bir performans gösterdi. 11 golü falan var sanırım, yanlış bilmiyorsam. Yani 15. sıradaki bir takıma göre 11 gol gayet iyi bir sayı. O yüzden Ahmet Aslan diyorum.
İyi.
Sırada Fenerbahçe'den önceki Ziraat şampiyonu Sivasspor var. Avrupa'da da konferansta da bayağı iyi işler yaptılar.
Evet.
Fiorentina'ya denk gelmeseydi finaliste elendiler sonuçta. Ama attığımız gol onlara, o zaten yeter bizim için.
Aynen.
Onunla gururlanırız biz.
Aynen öyle.
Baba Sivas'tan kim seçiyorsun?
Ben Sivas'tan o müthiş golün sahibi Erdoğan Yeşilyurt'u seçiyorum.
Erdoğan Yeşilyurt mu?
Müthiş bir gol attı. Onu seçiyorum.
Ben Diyasaba diyorum. Takımdan ayrıldı ama bu sezon Diyasaba gerçekten çok iyi performans gösterdi. Özellikle ligde. Yine Avrupa'da da etkiliydi ama ligde daha çok etkiliydi. Diyasaba diyorum takımdan ayrılmış olmasına rağmen. Antalyaspor'dayız. Baba Antalyaspor'dan kim seçiyorsun?
Antalyaspor'dan ben Hacı Wright'ı seçiyorum.
O hakikaten 16 gol attı.
İyi.
Bayağı da teklif falan gelmiş, reddetmişler. 10 milyon falan teklif gelmiş, reddetmişler.
Evet. Fenerbahçe de Sanki Fenerbahçe'ye de gidecekti ama sonra olmadı demek.
Aslında yakışırdı Fener ha.
Yakışırdı.
Ligi de bilen bir adam.
İş yapardı yani.
Ben de Haji Wright diyorum. Hakkını teslim etmek lazım.
Aynen.
Haji Wright yani. İstanbul'un güzide takımlarından İstanbulspor'dayız.
Vay be.
Kimi seçiyorsun baba?
Ben Eze'yi seçiyorum. Eze.
Eze.
Başkan, başkan.
Seversin.
Eze. Severim. Çok severim Eze'yi.
Seversin baba Eze'yi.
Bayılırım Eze'ye. Kodum Eze. Çocuğu.
Ben de bu sezon için Lokilo diyorum. Sonradan geldi ama gerçekten iyi performans gösterdi.
Lokilo.
İstatistik olarak hani diğer oyuncuların pek üstüne çıkamamış olabilir ama oyun tarzı olarak ben Lokilo'yu daha çok beğeniyorum. O yüzden Lokilo. Sırada başkent temsilcisi Ankara Gücü var.
Oo.
Baba kimi seçiyorsun Ankara Gücü'nden?
Ben Ankara Gücü'nden bu sene çok beğendiğim Ali Sowe'u seçiyorum.
Ya Ali Sowe bir başka. Ben de Ali Sowe diyeceğim bu arada.
Aynen.
Bir başka oynadı bu sene hakikaten.
İyi oynadı.
Ve Ankara Gücü elinde tutmayı başardı. Kadroda kalacak.
Evet.
Bu sene de onun gol yükünü üstlenecek yani.
İyi. İş yapar yani Ankara Gücü'nde.
Kesinlikle. Yine İstanbul'un güzide takımlarından birindeyiz. Kasımpaşa'dayız. Baba.
Oo, Kasımpaşa.
Kimi seçiyor baba Kasımpaşa'dan?
Ben Kasımpaşa'da çok beğendiğim Mamadou Fall'ü beğeniyorum. Onu seçiyorum.
Seçiyorsun. Aslında onu ben de demek istiyordum da daha farklı bir isim söyleyeyim. Ben Ryan Donk diyorum.
Kim?
Ryan Hank Donk.
Vay. Eski Galatasaraylı.
Eskiye de selam olsun.
Vay.
Atıfta bulunarak Ryan Donk diyorum.
Hadi bakalım.
Kayserispor'dayız. Kayserispor'dan kimi seçiyorsun baba?
Ben Kayserispor'dan çok beğendiğim Emrah Başsan'ı seçiyorum.
Emrah Başsan.
Çok iyi oyuncu.
Geçen sezon Gavranovic demiştim ama bu sezon hani Gavranovic yine iyiydi ama Mehmet Yam demek istiyorum. Mehmet Yam bu sezon Kayseri'de iyiydi. Mehmet Yam diyeceğim o yüzden.
İyi hadi.
Konya'dayız. Konyaspor'dayız. Baba kim seçiyorsun Konya'dan?
Konyaspor'un forveti Mame Diouf diyorum.
Ben de bu sezon Dünya Kupası'nda da oynamış olan ve gerçekten harika bir performans göstermiş olan Francisco Calvo demek istiyorum. Costa Rica'da çok bir şey yapamadı çünkü grubu zorluydu ama Dünya Kupası'na gitmesi yeterliydi yani Dünya Kupası'na gitti, gördü adam en azından.
Gördü.
Calvo demek istiyorum. Yavaş yavaş yukarı sıralara doğru gelmeye başlıyoruz. Fatih Karagümrük'teyiz.
Evet.
Baba yılın oyuncusu sana göre kim?
Bana göre yılın oyuncusu Fatih Karagümrük'te Mbaye Diagne.
Of abi.
Golcü.
Takır takır gol attı adam ya. Çalışıyor ya.
Evet.
Galatasaray'da olmadı ama Galatasaray'da ortalamaydı. Galatasaray'ın beklentisini karşılamadı ama normal bir forvetti ama böyle bir takımda uçtu.
Evet. Karagümrük'te coştu resmen.
Şaha kalktı resmen. Ben Cagney'i de beğendim bu sene ama Borini demek istiyorum. Fabio Borini.
Borini. Oo.
Özellikle 5-4'lük Fener maçında mükemmel performans gösterdi.
Evet. Mükemmel oynadı.
Borini diyorum ben. O beklenen ilk 6'ya geldik. 6. sıradayız. Trabzonspor'dayız. Son şampiyon.
Evet.
Artık son şampiyon unvanını kaybetti.
Son şampiyon.
Kimi seçiyorsun bu Trabzon'da?
Ben Trabzonspor'da yılın oyuncusu olarak Trezeguet'i beğeniyorum ve Trezeguet'i koyuyorum.
Trezeguet diyorsun.
Aynen.
Ben Bakasetas demek istiyorum.
Bakasetas. Tasos.
Tasos'a selam olsun.
Tasos.
Bakasetas demek istiyorum. 5. sırada Ziraat Türkiye Kupası finalisti İstanbul Başakşehir.
Evet.
Baba İstanbul Başakşehir'den kim seçiyorsun?
Serdar Gürler'i seçiyorum.
Serdar Gürler mi diyorsun?
Evet.
O da Gerçekten bu sene iyiydi ha.
İyi oyuncu.
Vallahi iyiydi. Ben Daniel Aleksic demek istiyorum. Daniel Aleksic'i daha çok beğendim bu sezon.
İyi, o da iyiydi.
Gerçekten güzel bir performans gösterdi ve istatistiklere de yansıdı zaten.
Aynen öyle.
Avrupa'ya giden temsilcilerimize geldi sıra. 4. sıradayız ve Adana Demirspor'dayız.
Oo. Tamam.
Fenerbahçe'nin ziraat almasıyla birlikte Avrupa bileti kazandı.
Evet.
Baba, Adana Demir'den kimi seçiyorsun?
Adana Demirspor'dan Kevin Rodriguez'i seçiyorum ben.
Sol beki.
Aynen. Beğendiğim bir oyuncu.
Abi o gol neydi öyle ya? O var ya,
35 metreden
oradan taksi tutsan bayağı yazar.
iş yazar.
Şu anki kurla bayağı yazar yani.
Top havada dans etti resmen gidene kadar.
Ben Badou Ndiaye diyorum. Aslında Ertaç'la arasında kaldım da Ndiaye'yi tercih ettim. Ertaç da çok iyiydi bu sene.
Evet.
Ndiaye de çok iyiydi. İkisinin de bu Adana Demirspor'un 4. olmasında ve Avrupa'ya gitmesinde payı çok büyük. 3. sıradayız ve Beşiktaş. Kimi seçiyorsun Beşiktaş'tan? Bütün Beşiktaşlar şu an merak ediyor.
Vay.
Merakla izliyor.
Valla Beşiktaş'tan
Dur. Söylemeden önce Beşiktaşlar like atmayı unutmayın.
aynen öyle. Like atmayı unutmayın. Beşiktaş'tan ben Gedson Fernandes diyorum.
Gedson diyorsun.
Evet.
Aslında ben de Gedson Fernandes diyecektim ama hem farklı biri olsun hem de diğer başarılı olan isimlerden de bir tanesini söylemiş olalım diye söylüyorum. Vincent Aboubakar çok daha erken gelse belki de Beşiktaş'ın şampiyonluk potasında kalmasını, belki de şampiyon olmasını sağlayacak isimlerden bir tanesiydi.
Evet. Tabii ki. Olabilir.
Vincent Aboubakar diyorum. Ama Gedson'u da yabana atmayalım. O da çok iyiydi. Ama Aboubakar diyorum ben.
Aynen.
Sıra geldi ikinci sıraya. Senin takımın Fenerbahçe.
Vay.
Fanatik Fenerbahçeli olarak bu sezon bütün maçları da izledin. Süzdün, süzgeçten geçirdin.
Geçirdim. Makarna gibi süzdüm böyle.
Bütün dakikası dakikasına izledin. Yeri geldi sinir oldun.
Oo.
Yeri geldi sevindin.
Of.
Ama genellikle sinir oldun.
Evet. Aynen öyle. Bu sezon öyle geçti.
Kimi seçiyorsun ama ben bile merak ediyorum şu an.
Ben
Dur. Fenerbahçeliler like atmayı unutmayın.
like atmayı unutmayın.
Her takımda yapacağım bunu.
Bak Fenerbahçeliler bizi destekleyin, tamam mı?
Her takımda yapacağım bunu. Like atın lütfen.
Söylüyorum.
Söyle baba.
Enner Valencia diyor.
Valencia'yı mı seçtin?
Aynen.
Gerçi Alex'in rekorunu falan da kırdı bu sene.
Tabii canım, gol kralı oldu.
Gol kralı oldu.
Hak etti yani. Ben Valencia diyorum.
Hakkını teslim etmek lazım.
Keçi.
Aslında evet, Valencia bayağı gol attı. Gol kralı oldu. Gol yükünü sırtlandı falan ama ben işin arka yüzüne bakmak istiyorum. Arka taraflarda yük sırtlanan birine hakkını teslim etmek istiyorum ve Ferdi Kadıoğlu diyorum. Bu sene %100 hak etti yani bunu.
Oo, evet. Ferdi Kadıoğlu da iyi.
Bunu hak etti.
Bu sene iyi oynadı.
Ferdi Kadıoğlu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ve sırada tabii ki şampiyon Galatasaray'dayız.
Vay şampi.
Bilmeyenler için ben Galatasaraylıyım. Baba sen kimi diyorsun? Bir Fenerli olarak Galatasaray'da kim seçiyorsun? Yılın oyuncusu.
Ben Icardi diyorum.
Icardi mi seçiyorsun?
Aynen öyle.
Aslında ben de Icardi demek isterdim. Çünkü bu sezon benim için unutulmaz kılan oyunculardan bir tanesi. Hatta en önde çıkan Icardi'dir yani. Bu sezonu ben aşkın olayım sezonu olarak hatırlayacağım. Onun sayesinde. Ama şimdi babam Icardi dedi ve Galatasaray'da da bunu hak eden bir sürü kişi var. Onlardan birini söylemek istiyorum. Lucas Torreira olmasa gerçekten biz şampiyon olamazdık bence. O olmasaydı orta sahadaki o bütün tabiri caizse pis işi hiç kimse yapamazdı. Bir Berkan falanla idare etmeye çalışırdık.
Hı hı.
Onu da idare edemezdik.
Ya.
Şampiyon da olamazdık. Net bir şekilde Torreira diyorum. Tabii ki Icardi de başarılıydı ama arkasındakileri de yok sayamayız. Nelson da öyle. Oliveira da çoğu maçta öyleydi. Mertens de aynı şekilde. Kerem de öyle. Bir sürü hepsini sayabiliriz burada.
Tabii canım.
Sizin bu sezon en beğendiğiniz oyuncular hangisi? Lütfen yorumlara yazın. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.